Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir Marvel evreni okuma sırasıyla karşınızdayım. Bu seferki konuğumuz çizgi roman dünyasının en çatlak ve en marjinal karakteri olan Deadpool. Umarım video faydalı olur. İyi seyirler. Yakın zamanda yeni Türkçe Deadpool cildinin gelmesi ve 3. solo filmin de yeni yılın ilk yarısında çıkacak olması sebebiyle böyle bir video hazırlamak için uygun bir zaman olduğunu düşündüm ve kolları sıvadım. Çizgi roman dünyasında Superman ya da Spider-Man kadar eski olmayan karakterimizi dünyada ilk defa 1991 yılında gördük. Haliyle ülkemize gelmesi de oldukça yeni sayılabilir. Tüm Türkçe solo Deadpool ciltlerinin yayıncısı olan GBC sayesinde ilk defa 2014 yılında karakterimizin kendisiyle bizzat tanışmış olduk. GBC'nin o zamandan bu zamana kadar bastığı tüm Türkçe ciltleri sizler için klasik seri ciltlerindeki çıkış tarihine göre önerdiğim sırayla listeleyeceğim. Ayrıca hemen hemen hepsi de one shot olarak okunacak düzeyde ciltler. Son bir uyarı, maalesef çoğu cildi piyasada yeni olarak bulmak mümkün değil. Fakat yine de tekrar basılır ya da ikinci elde bulunur diye hepsinden tek tek bahsedeceğim. Tüm ön bilgilerden sonra artık listemize geçebiliriz. Killogy Headcanon serileri. Deadpool İntihar Kralları. Listemizin ilk cildi İntihar Kralları, Deadpool, Punisher, Spider-Man ve Daredevil'ın bir arada olduğu yoğun bir aksiyon hikayesi sunuyor. İlk kez 2015'te Türkçe'ye çevrilen cildin maalesef baskısı mevcut değil. Fakat ikinci elde makul fiyatlara edinmek mümkün. Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Killogy üçlemesinin ilk cildi olan bu eserde adı üstünde kahramanımız Marvel evreninin altını üstüne getiriyor. İyi kötü fark etmeksizin önüne çıkan tüm süperlerin icabına bakan Deadpool'un bu cildi birçok kez tekrar baskı yaptığı için piyasada şu an bulmak mümkün. Deadpool edebiyat kahramanlarını öldürüyor. Killogy serisinin ikinci cildinde hızını alamayan çatlak anti kahramanımız gözünü bu sefer kurgusal karakterlere ve onların yazarlarına dikmiş durumda. İlk defa 2013'te Türkçesi gelen cildimizi yine ikinci elde aramak gerekecek. Deadpool Deadpool'u öldürüyor. Killogy üçlemesinin bu son cildinde etrafta canlı bırakmayan çatlak karakterimiz bu sefer kendi versiyonlarına kafayı takmış durumda. İlk ikisine kıyasla daha az beğendiğim bu cildi ikinci elde bile uyguna bulmak zor görünüyor. Deadpool, Wade Wilson'ın Savaşı. Headcanon serisinin bu ilk cildinde flashback sahneleri ile geçmişe giden Deadpool'a Domino, Silver Sable ve Bullseye eşlik ediyor. Yine absürt aksiyon sahneleri yanında ters köşe yapan hikayesiyle oldukça güzel bir cilt. İlk defa 2014'te GBC tarafından basılan bu eserin de maalesef baskısı yok. Deadpool Yaşayan Ölülerin Gecesi. Türkçe çevrilen Headcanon hikayelerinin ikincisi olan Yaşayan Ölüler hikaye arkında kahramanımız bu sefer zombilerin peşine düşüyor. Deadpool tadında Walking Dead hikayesi okumak isteyenler için doğru bir tercih olan bu cildi ikinci elde bulmak mümkün. Deadpool Yaşayan Ölülerin Dönüşü. Headcanon serisinin bu son cildi aynı zamanda Yaşayan Ölüler hikayesinin devamı niteliğinde. Bu ciltte ise zombi Deadpool'lar ile mücadele eden kahramanımızın macerası giderek daha da kaotik bir hal alıyor. Türkçesi ilk kez 2016'da gelen bu cildin de baskısı tükenmiş. Ama en azından Jetbank web sitesinde almak gibi bir seçenek de mevcut. Deadpool vs. Marvel serileri.
Birazdan söyleyeceğim ciltleri her ne kadar one shot olarak istediğiniz sırada okuyabilseniz de orijinal seri sırasına göre listeleyeceğim. Deadpool X Carnage. Bu ciltte Marvel'ın en çatlak karakteri yine Marvel'ın en cani karakterine karşı bir maceraya girişiyor. İkinci elde de bulunabilecek bu eserde ilk kez 2014'te Türkçe'ye çevrildi. Deadpool X X-Force. Bir zamanda yolculuk macerası olan bu ciltte de Deadpool, Cable başta olmak üzere tüm X-Force takımıyla karşı karşıya kalıyor. 2017 basımı olan bu ciltte yine ikinci elde aramak gerekecek. Deadpool X Thanos. Bu ciltte de Deadpool ve Thanos'un biricik aşkları olan ölüm için nasıl birbirleriyle mücadele edişine tanık oluyoruz. Tükenmeye yakın olan bu cildi okumak isteyenlerin elini çabuk tutmasına fayda var. Deadpool X Hawkeye. Şahsen en çok sevdiğim Deadpool ciltlerinden olan bu çizgi romanda Hawkeye ve Deadpool mahallelerindeki kabadayıları beraber alt etmeye çalışıyor. Yine tükenmeye yakın olan bu ciltten önce de 4 ciltlik Hawkeye serisini okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Deadpool X Dracula. Çılgın paralı askerimizin başı bu sefer de Dracula ile derde giriyor. Sebep tabii ki de yine bir kız mevzusu. Uzun soluklu bir macera sunan bu kalın cildi de maalesef ikinci elde dahi bulmak çok güç. Deadpool X İhtiyar Logan. Uzunca bir aradan sonra ilk defa Deadpool cildi çıkartan GBC'nin bu çizgi romanında Deadpool'un karşısında bu sefer de Old Man Logan'ı görüyoruz. Bu cildi şahsen henüz ben de okuma fırsatı bulamadım. Bonus çizgi romanlar. Defenders Cilt 2 New York'un elebaşları. Solo Deadpool ciltleri haricinde çılgın paralı askerimizi başka yerde görmek isteyenler için bu ciltte yeterli olacaktır. Fakat olayı tamamen anlamak adına serinin ilk cildi olan Elmaslar Sonsuzdur da okumakta fayda var. Avenging Spider-Man sayı 4. Spider-Man ile ortak maceraya atılan Deadpool'u burada da okumak isteyenler için ince bir fasikül önerisi. What if Venom Deadpool'u ele geçirseydi? Yine adı üstünde olan bu fasikülde de alternatif bir Deadpool hikayesi okuyabilirsiniz. 5 Ronin. Bonus ciltler arasında şahsen en favorim olan bu cildin her ne kadar baskısı tükenmiş olsa da makul fiyata bulursanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü Orta Çağ Feodor Japonya'sına geçen bu alternatif hikaye sizlere Deadpool'dan daha da fazlasını sunuyor. Dünyada ve ülkemizde çokça sevilen Deadpool'un okuma sırasında böylece tamamlamış olduk. Bu listede sizler için toplamda 17 adet çizgi roman sıraladım. Her ne kadar yarısının baskısı olmasa da umarım tekrarları yakın dönemde çıkar. Killogy ve Headcanon hikayeleri hariç geri kalan tüm ciltler one shot olarak istenilen sırada okunsa da benim sizlere önerim bu şekilde olacaktır. Yine de elinize geçen her cilt hiçbir sıraya bağlı kalmadan da okunabilir. Ne de olsa bu Deadpool. Siz de onun gibi hiçbir kurala bağlı kalmadan takılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.